Bu herhalde çok değil mi? Eski bir tablo.
Tablo desende yok efendim, halen dokunuyor.
Öyle mi? Hala yapılıyor.
Ahmet Aksakal adlı bir emekli öğretmenimiz atölyesinde tablo desenli halılar dokutuyor.
Bak buradan bakınca ayaklarına bakın. Ayakkabıdan iyi belli oluyor.
Heykeli yeni yaptık. 28 Ekim'de Hükümet Konağı'nın arkasındaki meydana koyduk efendim. İlimizin sembolü. Efendim bunlar İsparta gülü. Lütfederseniz Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nün bahçesine dikilmek üzere 16 tane gül fidanı İbrahim Bey'le de görüştük efendim. Uygun gördüğünüz bir yere dikilirse çok minnettar kalırız efendim.
Büyük bir memnuniyetle doğrusu bunu yapacağız tabii.
Gülün kokuları köşkede yayılsın istiyoruz.
Sağ olun.
Devam edelim. Devam edelim arkadaşlar.
Eğer bu notaları biliyorsa İstiklal Marşı'nın notaları buradan da okuyabilir. Yani
Cumhurbaşkanı olarak Isparta'yı, bu güzel ilimizi ziyaret ediyor olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. İsparta bildiğiniz gibi gül Isparta'nın simgesidir ve gül bahçesidir. Ve gül deyince İsparta akla gelir Türkiye'de. Ama İsparta aynı zamanda göller bölgesini de bünyesinde barındıran bir ilimizdir. Dolayısıyla Türkiye'nin en güzel, en şirin, tabiatın en güzelliklerinin belirgin olduğu illerimizden biridir. Bu bakımdan bu ilimizi ziyaret etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum gerçekten. Ayrıca büyük bir üniversitesi vardır. Huzurlu bir ilimizdir. Her bakımdan sükunet, huzur ve bu ilin de tabii ki geleceğini çok parlak kılmaktadır. Isparta'nın altyapılarının gayet sağlam olduğunu biliyorum ama muhakkak ki Isparta'nın geleceği en iyi şekilde taşınmasıyla ilgili de burada bütün yetkililer, özel sektör, herkes elinden geleni yapmaktadır, yapacaktır. Isparta'nın daha çok öne çıkacağını ümit ediyorum. Bir taraftan tabii güzellikleriyle, bir taraftan Isparta'nın bir bilim merkezi olmasıyla ve diğer yandan muhakkak ki Akdeniz bölgesinin demin söylediğim gibi hem tarihi ta antik çağlara ulaşan arkeolojik zenginliği, Osmanlı, Selçuklu döneminin zenginliği ve bugünkü güzellikleriyle Isparta'nın çok daha geleceğinin parlak olacağına inanıyorum. İsparta aynı zamanda çok önemli tabii devlet adamları yetiştirmiştir. Değerli bir cumhurbaşkanı çıkartmıştır. Bütün bunlarla İsparta Türkiye'nin eşsiz şehirlerinden birisidir. Sayın Belediye Başkanı İstiklal Marşı'nın güzel bir şekilde yazılmış şeklini hediye ettiler. Bildiğiniz gibi Mehmet Akif Ersoy da bütün bu bölgemizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni temsil etmişti. O bakımdan da ayrıca kıvanç duyuyorum. İstiklal Marşı'nın kabulüne bu ziyaretimin rastlaması ayrıca bir güzellik arz etmektedir. Gerçekten büyük mutluluk duyuyorum. Bütün vatandaşlarımın gösterdiği sevgiye, muhabbete de ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Yani siz Ermenistan'la ilişkilere son derece önem veren bir lidersiniz ve kritik dönemde, çok konuşulan bir dönemde oraya maç izlemeye dahi gittiniz iki ülke ilişkilerinin geliştirilmesi anlamında. Ancak Amerika'da biliyorsunuz bir karar alındı konuyla ilişkin olarak. Bugün de İsveç Parlamentosu Genel Kurulu'nda benzer bir oylama gerçekleştirecek ve şu anki göstergeler de muhtemelen geçebileceği yönünde.
Bu kararların Türk halkı nezdinde hiçbir itibarı yoktur. Ve bunların hepsi çok yanlıştır ve tarihe ve tarih bilimine de çok büyük haksızlıktır. Yani siyaset adamlarının ya da tarihle ilgili hiç bilgisi olmayan insanların tarihle ilgili karar vermeleri kadar yanlış bir şey olmaz. Benim önem verdiğim şey barış, istikrar ve işbirliğidir. Dolayısıyla Kafkaslar'da da barış, istikrar, problemlerin çözümü konusuna verdiğim önemdir. Ümit ediyorum ki uzun vadede barışın ve istikrarın sağlanmasını engelleyici, yaralayıcı bu tip alınan politik kararların yanlış olduğunu herkes görür. Hepsi
Sayın Cumhurbaşkanı, anayasa değişikliği konusunda muhalefetin ve iktidarın uzlaşma çalışmaları devam ediyor ama bu yasama döneminde böyle bir değişiklik mümkün mü acaba?
Sağ olun.
Siz ümit var mısınız?
Türkiye Büyük Millet Meclisi her zaman gündemine hakim olur. Eğer böyle bir irade ortaya çıkarsa ne için olmasın? Her şey mümkün.